Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Kendime eski mahallemin Arnavut kaldırımlarında çocukluğumu ararken buluverdim geçenlerde. D daha bitişik çünkü bulunma hal eki, buluvermek bitişik. Arnavut'un A'sı büyük, kaldırımın K'si küçük. Adana şıkkında herhangi bir sıkıntı yok. Bahçelerinde saklambaç oynadığım evlerin bakımsız hüzünlü hallerine bakarken saçılıverdi birden etrafa anılarım. Saçılıvermek, ivermek tezlik fiili olduğu için bitişik. Bahçelerinde D daha zaten bulunma hal eki, bu yüzden bitişik yazılır. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Limon sarısı gibi görünen e, eskiliğin yüzü sadece bakımsızlıktan ibaret değildi elbette. Limon sarısı ayrı yazılır. Zaten diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Benim zihnimdeki eskilik duvarlarda çiviler, lekeler, paslanmış salça kutusundan saksılar diyor arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, duvarlarda çiviler, lekeler, paslanmış salça kutusundan saksılar derken cümlem devam etmiş. Sonunda üç nokta var ve iki noktadan sonra o yüzden küçük devam etmeli. Duvarlarda ifadesi olmalı. Büyük devam edebilmesi için cümlemin bitmiş olması gerekiyordu ama bitmemiş. üç nokta olduğu için cümlem küçük başlamalı. Cevabım Denizli. Yoğurtçuya karşı pencereden seslenen Fatma teyzemin nidalarının yokluğu da eskitmişti bu evleri derken akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle yazılır. Doğru cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Bu konuyla ilgili kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Resmi gazete böyle yazılır. Leyla ile Mecnun derken arkadaşlar özel isimlerde ve eser adlarında araya gelen il, e, bağlaç ve edatlar küçük yazılır. Yani ilenin i'si küçük olacaktı. Cevabım Bursa. Bahar mevsiminde bu tepeden Çanakkale Boğazı'nın seyrine doyum olmaz. Doğru. Kültigin anıtı böyle yazılır. Orhun Vadisi'nin derken böyle yazılır. Evet, e, Uluslararası Dünya Dili Türkçe Sempozyumu böyle yazılır. Roman rakamlarından sonra nokta gelir. Doğru. Ankara'da derken böyle yazılır. Herhangi bir sıkıntı yok. Cevabım B. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Bakıyoruz. E, Galata Köprüsü, köprünün K'si büyük. Roma Hipodromu, hipodromun H'si küçük. At Meydanı, meydan, Taksim Meydanı derken meydan M'leri büyük. Ayasofya Camisi doğru. Alman Çeşmesi gibi anıtlar. E, anıt demiş. Burada e, anıt arkadaşlar nasıl olacak? Büyük olacak. Mesela Kültigin anıtı gibi düşünün değil mi? Bir önceki soruda benzer bir şey vardı. Dolayısıyla Alman Çeşmesi derken arkadaşlar çeşmenin Ç'si de nasıl olacaktır? Büyük olacaktır. Bu yüzden de cevabım E şıkkı olur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? TÜBİTAK'ın, T R T'den, Zonguldak'ın, T F F'nin, T B M M'nin diyor arkadaşlar. Şimdi bu da doğru. Bir dönüyoruz başa. on altı otuzda tamam ama K Y K'da mı? Hayır arkadaşlar. K Y K olarak okumalıyız bunu. Dolayısıyla K Y K olarak okuduğumuzda K Y K'da değil de K Y K'de şeklinde. Tıpkı T D K'de olduğu gibi T D K'da demiyoruz değil mi arkadaşlar? Yani şunlar doğru. Bu yüzden cevabım C şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Kişiye odaklı söyleşilerde buradaki D'da bulunma haleki. Bu yüzden bitişik yazılır. Amaç soru sorulan kişinin yaşamını, yaptıklarını veya fikirlerini gündeme getirmektir. A'yı eliyoruz. Bu tür söyleşilerin öznesi toplumda merak uyandıran ünlü şahsiyetler olabilir. Buradaki D'da bulunma haleki olduğu için bitişik yazılır. Bunu da eliyoruz. Örneğin sporcular, sanatçılar ve politikacılar bu söyleşilerde sıklıkla yer alır. D da burada bulunma haleki, bu yüzden bitişik yazılır, doğru. Kimi zaman da buradaki D da ayrı, kimi zaman da tanınmamış ancak yaşamı ve yaptıklarıyla dikkatleri çekmiş kişiler seçilir. Bu bağlaç, isterseniz buradaki D da'yı çıkarıp okuyun. Çıkarıp okuduğunuzda da anlam bozulmaz. Kimi zaman tanınmamış ancak yaşamı ve yaptıkları diye devam edebilirim. Buradaki D da bağlaç bu yüzden ayrı olur. Sorular aracılığıyla onların iç dünyalarında neler yaşadıkları okura aktarılmak istenir. Buradaki D da bulunma haleki bu yüzden bitişik. Cevabım D. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Oldum olası. Arkadaşlar oldum olası nasıl yazılacaktır tabii ki? Ayrı çeki düzen diyor arkadaşlar. Çeki düzen bitişik doğru. Saç sakal ayrı. Boyun bağım. Unutu mu vermiş? Unutu mu vermiş? Bu şekilde yazılmalı. Buradaki mı mi arkadaşlar nedir? Soru edatıdır. Soru edatı. Unutu vermek bir tezlik fiili. Eğer e, soru edatı gibi mı mi eki böyle kurallı birleşik fiillerde araya gelirse ayrı yazılması gerekiyor. Bu yüzden cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? Birleşik sözcüğü oluşturan sözcüklerden biri veya her ikisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğramışsa, bakın uğramışsa diyor, sözcük bitişik yazılır. Bakalım. Yalı çapkını adalarda yaşayan bir kuş türüdür. Yalı ve çapkın sözlerine bakıyorsunuz arkadaşlar. Yalı anlamını yitirmiş, çapkın da yitirmiş. Şimdi gündemde olan Yalı Çapkını dizisinden sakın ona bakarak ah hocam bitişik yazılıyor falan demeyin. Ya da ayrı yazılıyor falan demeyin. Orada artık nasıl yazılıyorsa dizilerde genelde yanlış yazılır çünkü.
Yalı çapkını ifadesi yalı anlamını yitirdi, çapkın da anlamını yitirdi ve bu bir kuş türü, yani yepyeni bir anlam kazandı. O yüzden bitişik, sorun yok. Adana şıkkını eliyoruz. Yemekten sonra tatlı olarak birer porsiyon bülbül yuvası. Bülbül, bülbül olmaktan, yuva yuva olmaktan çıkmış bir tatlı adı olduğu için nasıl yazılacaktır? Bitişik, doğru. B'yi de eliyoruz. Doğum günüm için annem bana cam göbeği renginde bir kazak e, örmüştü. Şimdi göbek ve cam anlamını yitirip bir renk adı olduğu için anlamını kaybetmiş. Bu yüzden bitişik. Pek çok kişinin sandığının aksine deniz yılanı nehirlerde de yaşayabilir. Deniz yılanı ifadesine baktığımızda ikinci sözcüğe odaklanıyorum. Yılan yılan mıdır? Anlamını yitirmiş mi? Hayır, yitirmemiş. O zaman ayrı yazılacak cevabım denizli arkadaşlar. Ayaküstü, alt üst gibi sözcükler bitişik yazılır. Ayaküstü, ayak altı gibi. Bunu da eliyorum. Cevabım D. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bunca yıllık tanışıklığımıza rağmen benden şüphelendiğin için teessüf ederim. Teessüf ederim arkadaşlar. Doğru yazılmış, eliyorum. Durumu üst makama arz edeceğiz. Verilecek cevaba göre de ne yapacağımıza karar veririz. Arz etmek sözcüğü arkadaşlar. Arz etmek ayrı yazılır. Çünkü herhangi bir ses olayı, yani ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi olmamış. Bu yüzden cevabım Bursa. Fark etmek ayrı yazılır. Doğru, çünkü herhangi bir ses olayı olmamış. Tıpkı arz etmekte olduğu gibi. Şimdi mahvetti, mahvetti. Mahv burada e, dilimize yabancı dilden giren bir sözcük olduğu için etmek olmakla birleşince bitişik yazılmalı. Doğru. Seyir mi edeceğiz olanları? Normalde seyretmek bitişik yazılır arkadaşlar ama seyretmek e, yardımcı fiille kurulan birleşik bir fiildir. Araya mı, mi soru edatı gelince ayrı yazılmalı. Doğru. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır diyor. Ee, barış sever, severleri ayırmayın arkadaşlar. Barış sever, yardım sever, hayvan sever, vatan sever her zaman bitişik yazılır. O kadar merhametlidir ki yakın arkadaşları arasında karınca incitmez olarak bilinir. Karınca incitmez böyle nazik, kibar insanlar için kullanılır. Merhametli olduğunu söylüyor zaten. Karınca ve incitmek sözcükleri anlamını yitirmiş. Bu yüzden bitişik yazılır. Başkentin ortasında gökdelenler etrafındaki binaları yutacakmış gibi duruyor. Delmek ve gök anlamını yitirmiş. Çok büyük, yüksek evler, kuleler için kullanırız. Doğru. Yani bitişik yazılmalı. İnsanlar çok bilmiş olarak tanınan kişilerle arkadaşlık kurmaktan uzak dururlar. Çok bilmiş kişi, nasıl kişi? Çok bilmiş kişi. Buradaki mış miş sıfat fiil eki olduğu için bitişik yazılmış. Doğru. Orada yaşamamış, o insanlarla hiç bağ kurmamış gibi ne değer bilir, ne yol, ne yordam. Burada ne, ne bir bağlaçtır, ne değer bilir. Buradaki bilmek fiil arkadaşlar. Ne değer bilir. Buradaki bilmek ve değer sözcükleri bu şekilde yazılmalı. Cevabım E şıkkı olur.
Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Gezdiğimiz yerlerdeki nesnelerin üzerine onların e, hak ettiği heyecanı duymamızı sağlayacak sorular iliştirilmemişti derken hak etmek arkadaşlar nasıl yazılacaktır? Şöyle ayrı yazılacaktır. Çünkü ne bir ses düşmesi var ne bir ses türemesi var. Cevabım A. Bütün bu güzellikleri onları göreceğim için kendimi ayrıcalıklı addetmeme rağmen e, bende kayıtsızlık uyandırıyordu derken arkadaşlar şimdi bakıyoruz burada da ne var? Addetmek var. Addetmek nasıl yazılacaktır arkadaşlar? Tabii ki e, şöyle bitişik yazılacaktır. Yani saymak demek addetmek. Bu yüzden Bursa şıkkında ne yapıyoruz? Eliyoruz. Nehri ve vadiyi seyreden, seyretmek bitişik yazılır. Burada i ünlüsü düştüğü için bu yüzden bunu da eliyoruz. Bize hükmeden, hükümeden ü düştüğü için bitişik yazılır. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Cezbeden, cezbetmek yani cazip hale, çekici hale getirmek. Bu da bitişik yazılır. Bunu da eliyoruz. Cevabım A.